Selamünaleyküm sevgili Kumsaati Hanem Otomobil takipçileri. Kumsaati Hanem Otomobil'den sevgiler, saygılar. Seyyah videoları çekerken biliyorsunuz ki bayilere de gidiyoruz. Bayi ziyaretleri de yapıyoruz. Sizlere Kumsaati Hanem Otomobil'de birçok otomobili tanıtmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Burada da bayilerden aldığımız bilgiler, teknik servislerden aldığımız bilgileri de sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi Fiat Egea Cross var biliyorsunuz, 2023 model. Daha önce ben size bunu tanıttım. Fiat'ın Connect uygulaması var. Fiat Connect diye bir uygulaması var. Biliyorsunuzdur muhtemelen ama ben yine de size kısaca bir anlatayım. Şimdi aracı aldığınız zaman araca sim kartı takıyorlar. Sim kartla beraber bir uygulama indiriyorsunuz cep telefonunuza, Fiat Connect. Birkaç tane doğrulama yaptıktan sonra Fiat Connect ile aracınızı takip edebiliyorsunuz. İşte aracım nerede, hız kilometresine, mesela birisine verdiğiniz aracı kaç kilometre hız yaptı, aracın bagajını uzaktan açabiliyorsunuz, aracın kapılarını kilitli mi kilitli değil mi ona bakıyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Aracın bakımı ile ilgili bilgiler alıyorsunuz. Aracın diğer bazı bilgiler var. Onlarla ilgili fikirler, bilgiler veriyor size Fiat Connect. Şimdi orada ben Fiat Connect'e bakarken ilginç bir şey gördüm. Geri vites müşürü ile ilgili bir gönüllü geri çağırma oldu. Ben bunu bayiye sordum. Bayi de yeni bir parça takıldığı zaman Fiat bunu deniyor. Geri çağırarak araçlarda bir sıkıntı olup olmadığına bakıyor. Eğer problem varsa biz onu değiştiriyoruz dedi. Ben de bunu Fiat bayine aracı götürdüm servisine. Serviste buna baktı. Şimdi bu uygulamaya bakalım. Nasılmış uygulama? Öncelikle Fiat Connect uygulamasını cep telefonumuzdan açıyoruz. Bakın açtığım zaman burada geri vites müşürü kontrolü diye bir uyarı gördüm. Eğer bu uygulama sizde yoksa, aracınıza garantideyse boşu boşuna garantiye götürmemiş olacaksınız. Bu uygulama aynı zamanda güzel bir uygulama. Bunun ücretsiz versiyonu da var. Ama kısıtlamalar çok fazla diyebiliyorum. Bunu yine serviste konuşmanız gerekiyor. Bakın bu uygulamaya bir devam edelim. Uygulamada neler varmış hep beraber görelim. Aşağı doğru indiğimizde aracınıza kaç litre benzin var, kaç kilometre gidiyor, aracınız kaç kilometrede. Yandaki servis işaretine bastığımızda servisle ilgili bütün bilgileri buradan görebilirsiniz. Burada uyarı lambaları var bakın. Uyarı lambalarına geldiğimizde hangi lambanın ne anlama geldiği sizlere gösteriliyor. Mesela bir tanesine bakalım. Bakın park sensörü anlamına geliyormuş bu. Park sensörü arızası anlamına geliyormuş. Eğer sizin aracınızda da böyle bir ışık yanarsa, inşallah yanmaz, bunun park sensörü arızası olduğunu görebilirsiniz.
Yine lastikle ilgili lastik basınçları, lastiğin durumu gibi durumlarda bakabiliyoruz. Burada bize düşük basınç kontrolünün ne olduğunu söylüyor. Aynı zamanda da lastik basınçlarının kaç PSI olması gerektiği gibi bilgiler de burada var. Servisten randevu alabiliyorsunuz buradan. Bakın lastik, ses, işte lamba. Evet, devam edelim. Bakın buraya geldiğimizde de burada da yedek araç hizmetleri, işte polis, acil arama gibi durumlar var. Yan tarafta da mobil ödeme var. Şimdi başladığımız zaman aracınız nerede, işte kilitli mi, durumu nasıl, işte kaç kilometrede, kaç saattir park halinde gibi durumları görüyorsunuz. Bakın şu anda da servise götürdüm aracı. Tekrar Connect uygulamasını açtım. Şu anda aracım serviste içeride. Bakın görüyorsunuz, servis uyarısı bana verdi. Dikkat edin, sol tarafta da kırmızı yanıyor. Bak şu anda evet sol tarafta kırmızı yanıyor. Yanan kırmızı işarette aracımın sol ön kapısının açık olduğunu gösteriyor. Bence bu uygulama çok güzel bir uygulama. Birisine aracı verdiğiniz zaman da aracı sınırlayabiliyorsunuz hız limitlerini. Şimdi bunu niye anlattım? Fiat Connect sizde olmayabilir. Dolayısıyla arabanız da garantideyse bunu servise mutlaka sorun. Belki geri vites müşüründe problem vardır. Problem varsa ve sizde de Fiat Connect uygulaması yoksa bu sefer aracınızın garantisi içerisindeyken böyle bir arıza size belki ileride pahalıya mal olabilir. Bunu bir bayiye sorun mutlaka. Deyin ki böyle böyle, eğer o parçayla ilgili bir geri çağırmaya, gönüllü geri çağırmaya tabi ise ve size Fiat Connect yoksa bunu mutlaka bayiyle paylaş. Belki de sizin aracınızla garanti içerisindeyse eğer bununla ilgili belki gönüllü geri çağırma olayı olmuş olabilir. Ücretsiz olarak götürüp baktırıyorsunuz, kontrol ettiriyorsunuz. Bakıyorlar, kontrol ediyorlar. Eğer araçta bir problem varsa zaten değiştiriyorlar o müşürü. Problem yoksa zaten değişmiyor. Ama buna mutlaka baktırın. Fiat Connect'i yüklemenizi tavsiye ederim. Tabii bunu yıllık 500 lira civarında bir parayla yapıyorlar. Tabii bu da birazcık bütçeyi zorlayabilir. Durup dururken 500 lira vermek istemeyebilirsiniz. Sizlere bu konuyla ilgili bilgi vermek istedim. Umarım faydalı olur. Bizler yeni rotalarımıza doğru giderken sizler de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun.